Ha?
Fırat şu deminki evin resmini açsana.
Hangisi o?
Ya şu mutfağı büyük olan.
Bu muydu?
Heh. Ya bu benim içime çok sindi. Hadi gidip bakalım ne olur.
Güzel. Hadi toparlanın. Gidelim o zaman.
Tamam.
Bana hiç bakmayın, ben hiçbir yere gelmiyorum.
Nedenmiş o?
Moralim bozuk. Yani hem bana ne şimdi sizin evinizden ablacığım? Yani siz görün, beğenin, alın, güle güle oturun.
Şadiyeciğim.
Ay ben bilemedim ne giyeceğimi. Üşür müyüm acaba? Yani sıcak mı, soğuk mu, şık mı, spor mu, şehir içi mi, şehir dışı mı, kalacağız mı? Sen biraz bana tüyo versen.
Sen gel yeter. Ama mevsime göre giyin.
Tamam o zaman ben böyle bir ortaya karışık bir şeyler yapayım, sana uyumlu giyineyim. Ama seni 5 dakika bekleteceğim.
Tamam.
Tamam.
Deniz. Ya bak ben değişik bir insanım senin gözünde. Biliyorum. Yok yok. Deniz seni seviyorum. Senin aklın hayalin alamayacağı kadar seviyorum ben. Of.
Buyurun, hoş geldiniz. Merhaba.
Şunları satacaktım da bir bakar mısınız?
Tabii. Altından hayır yok bu ara. Satmak için de kötü bir zaman seçmişsin abla.
Mecbur kalmasam satar mıyım? Sen bir fiyat ver.
Tabii.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Da hani bir daha görüşmeyecektik ha?
Öyleydi ama hiç hesapta olmayan masraflar çıktı başıma.
Ne masrafı çıktı ya?
Bizi gören biri daha varmış. Çenesini kapatayım diyordum ama herif çok açgözlü çıktı.
<laughs> Ne yaptık yani, ne görmüş anlamadım ben.
Her şeyi, senin odaya girdiğini, benimle konuştuğunu, para verdiğini, illa polise gideceğim diye tutturdu.
Ne kadar istiyormuş?
Bana verdiğinin aynısı.
Bana verdim 10.000 istiyormuş.
Aynen.
10.000.
Evet.
Tamam ben şey yapacağım. Halledeceğim ben. Arayacağım seni.
Çok gecikme ama. Herifi zor tutuyorum ona göre.
Ulan ben ne yaptım ya Rabbi ya Resulallah.
Sermet, muhteşem bir yer burası.
Beğenmene çok sevindim. İstediğin an elemanlar servisi hazırlar.
Ama ben bu sürprizlere alışabilirim.
Alışmalısın. Alış diye yapıyorum zaten. Benden vazgeçme diye.
Ya Şadi yani çok böyle garip grup yanlış anlaşılmalar oldu ya. Gerçekten çok üzgünüm dün olanlardan dolayı ya.
Ya bak normalde yapmam ama yani eğer istiyorsan senin hatırın için gider ben konuşurum Tatyana'yla.
Sen ne konuşacaksın ki Tatyana'yla?
Ya işte söylerim yani senin beni aileden biri olarak gördüğün için yardımcı olduğunu, aramızda hiçbir şey olmadığını falan filan ne konuşacağım başka? Ya bak sen de artık üzme kızı. Yani Tatyana seni gerçekten seviyor belli bir şey. Yani bir an önce boşan, evlenin güzel güzel Tatyana'yla. E madem bir söz vermişsin kıza hem.
Sen gerçekten benim Tatyana'yla evlenmemi istiyor musun Şadiye?
Evet. Yani başka ne isteyeceğim Ali abi? Tamam ben senin ilginden alakandan yani hiç şikayetçi değilim ama aklına yani yanlış bir şey gelmesin.
Neden ki Şadiye yani? Ben o derece yüzüne bakılmayacak derecede yanlış bir kişi miyim? Yanlış bir insan mıyım yani?
Yok, yok. Yani şey...
Her şey çok güzel. Ben çok şanslı biriyim.
Ben senden önce kara bir delikte yaşıyordum. Sen beni çıkarttın oradan Deniz. Sen beni ölümden kurtardın. Seni bilmeden ölüp gidecektim. Benimle evlenir misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.